Herkese merhaba. Bugün Arduino ile keypad kullanarak Arduino'nun tuşları nasıl algıladığını, pin bağlantılarını ve bastığınız tuşların seri monitörde nasıl yazdırılacağını öğreneceğiz. İyi seyirler. Keypad'ler kapı kilidi, ATM, hesap makinesi, güvenlik sistemleri, asansör gibi birçok cihazda bulunur. Keypad'deki tuşlar satır ve sütun halinde düzenlenmiştir. 4x4 tuş takımında 4 satır ve 4 sütun vardır. Ekrandaki şekle dikkat ederseniz bir butona basıldığında o butonun bulunduğu satır ve sütunlara ait uçların birbirine bağlandıkları görülür. Örneğin 6 tuşuna basıldığında ikinci satır ve üçüncü sütun birbirine bağlanır. Veya 2 tuşuna basıldığında birinci satır, ikinci sütuna ait uçlar birbirine bağlanır. Bu prensipten faydalanarak mikro denetleyiciler satır ve sütunlara bağlı olan pinlerini sürekli kontrol eder. Bu sayede tuş takımından basılan tuşlar mikro denetleyici tarafından algılanarak işleme tabi tutulabilir. Artık keypad hakkında gerekli her şeyi bildiğimize göre onu Arduino'ya bağlayarak başlayabiliriz. Ama önce yapacaklarımızı özetleyelim. Birinci adım devremizi oluşturmak, ikinci adım gerekli kütüphaneyi indirmek, üçüncü adım kodlarımızı yazmaya başlamak. O zaman devremizi oluşturarak başlayalım. Bağlantılar oldukça basit. Öncelikle 8 tane iki uçlu jumper kablomuzu alalım. Ardından sırasıyla soldan başlayarak kablolarımızı keypad'e yerleştirelim. Şeffaf bant sayesinde satır ve sütun pinlerini ayırt edebilirsiniz. Keypad'in birinci pinini Arduino'daki dijital pin 9'a bağlayalım. Sonra diğer pinlerimizi sırasıyla Arduino üzerinde 8, 7, 6, 5, 4, 3 ve 2. pinlere bağlayalım. Şimdi Arduino'muzu bilgisayara bağlayıp kod bölümüne geçebiliriz. Keypad için gerekli olan kütüphaneyi bloğuma ekleyeceğim. Açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Kütüphaneyi blog içerisinde kütüphaneyi indirelim başlığının altından ulaşabilirsin. Buraya kelimesine tıkladıktan sonra yeni bir pencere açılacak. İndir bölümüne tıklayalım. Kütüphanemiz zip şeklinde iniyor. Daha sonra derleme programına gelelim. Taslaklar, library ekle, zip kitapla ekle adımlarını takip ettikten sonra nereye yüklediyseniz oraya ulaşarak ekleyebilirsiniz. İlk defa yükleyenler bu hatayı almayacaklar. Kütüphanemiz yüklendi. Şimdi yine taslaklar, kütüphane ekle, keypad adımlarını takip ederek kütüphanemizi include edelim. Kodlarımıza başlayalım. Öncelikle const byte türünde satır isminde bir değişken oluşturuyorum ve bunu 4 olarak ayarladım. Yine aynı veri türünü kullanarak Bu sefer sütun isminde bir değişken oluşturdum ve bunu da yine 4 olarak ayarladım. Yani aslında burada sabit bir ifade kullandığımız için, yani bir daha değiştirmeyeceğimiz için const değişkenini kullandık. Ve çok küçük bir veri saklayacağımız için byte değişken türünü kullanırsanız da olacaktır. Aslında totalde yaptığımız işlem satır sayımızın 4 olduğunu ve sütun sayımızın 4 olduğunu belirtmiş olduk. Şimdi keypad'deki tüm elemanları kullanacağımız bir dizi oluşturacağız. Char veri türünü kullanacağım. Direkt dizi isminde bir dizi oluşturalım. Çift boyutlu bir dizi olsun. 4 satır ve 4 sütun bilgisine girmiş oldum. Dizimizi açalım. Kapatalım. Ve bu araya tüm elemanlarımızı gireceğiz. Önce süslü parantez açıyorum. Char veri türünü kullandığım için tek tırnak kullanacağım. Ve her bir elemanımı virgülle ayırıyorum. Ve burayı aynen kopyaladım. Ve buraya keypad'deki tüm elemanlarımızı teker teker aynı sırayla gireceğim. Yani birden başlayacağız. 2, 3 ve A harfini aynen olduğu gibi giriyorum. Yine 4, 5, 6 ve B harfini girdim. 7, 8, 9 ve C harfini giriyorum. Son olarak yıldız, 0, kare ve D harfini girdim. Evet. İlk dizimiz bu kadar. Şimdi tekrar bir dizi oluşturacağım. Yine byte veri türünü kullanarak bu sefer satır pinleri isminde bir dizi oluşturuyorum. Yine 4 elemanlı olsun. Dizimizi açalım. Ve buraya teker teker tüm pinlerimize gireceğiz. Yani 9'dan başlayalım. 8, 7 ve 6. pinlerimi girdim. Aynı işlemi sütun içinde yapacağım. Direkt burayı kopyaladım. Şurayı sütunla değiştirelim. Ve burayı 5, 4, 3 ve 2 yapıyorum. Tamamdır. Şimdi kütüphanemizi aynen kopyaladım. Keypad sınıfından bir nesne oluşturacağım. Hatta direkt keypad isimli bir değişken oluşturayım. Eşittirimizi koydum. Tekrar kütüphanemi yapıştırdım. Parantezimizi açıyoruz. Make keymap fonksiyonunu kullanarak keypad'imizin tüm özelliklerini keypad nesnesinin içerisine aktaracağız. 5 tane parametre alıyor. Önce dizimizin ismini yazıyoruz. Daha sonra satır pini değişkenimizi yazıyoruz.
Sütun pinleri değişkenimizi yazıyoruz. Ve en son satır ve sütun bilgisini girerek fonksiyonumuzu tamamlıyoruz. Geldim setup döngüsüne. Burada tekrardan seri bir haberleşme başlatıyorum. Yine baud rate'imizi 9600 yapalım ki keypad'imizin okumuş olduğu değerleri ekranda görmüş olalım. Geldim loop döngüsüne. Yine char veri türünü kullanarak bir değişken oluşturuyorum. Ve az önce oluşturmuş olduğumuz değişkeni aynen aldım. Yeni bir fonksiyon kullanacağız. Bu seferki fonksiyonumuz getKey fonksiyonu. Şu anlama geliyor. Yani keypad'den alınan tuş değerlerini bu değişkenin içerisine aktarmış olduk. Şimdi if döngüsünü kullanarak keypad'den herhangi bir tuşa basılırsa ne olacağını yazalım. Println fonksiyonunu kullanacağım. Hatta önce print fonksiyonunu kullanalım. Tuşa basıldı yazsın. Ve daha sonra da hangi tuşa basıldıysa onu ekranda göstersin. Burayı bir derleyelim. Bir yerde bir hatamız var mı bakalım. Tamamdır. Şimdi Ctrl Shift M yaparak seri ekrana erişiyorum. Bakalım keypad'den bastığımız tuşlar aynen ekranda yazdırılacak mı? Buradan sırasıyla basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi aynen yazdırıyor. Projemiz bu kadardı. Umarım faydası olmuştur. Başka projelerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.